Şimdi Özgür Tandoğan'ı ağırlayacağız. Kendisi Özgür Tandoğan Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Malum deprem sonrasında ve tabii piyasa koşullarından mütevellit bir miktar konut piyasasındaki hem kiraları hem de satış fiyatlarını konuşacağız. Nasıl bir seyir var? Biraz artık zirvelerden dönüş var mı? Yoksa genel trend bozulmadı mı?
Deprem sonrası konut yatırımında özellikle yerli yeni konutlara büyük bir talep var. Yani eski konutlardan yeni konutlara bir geçiş görüyoruz şu anda piyasada. Yeni konutlarda geçen yılın Mayıs ayına göre fiyatlamalarında %80'lik bir artış var fiyatlamalarında. Depremin etkisiyle de bu oldu. Kiralamalarda da depremin etkisiyle de eklenince %110'luk bir kiralama rakamlarında bir artış var. Bu bölgesel olarak değişiyor. Eski konutlarda herhangi bir talep şu anda piyasada göremiyoruz. Geçen yılın Mayıs ayındaki fiyatlara göre geri çekilmiş durumda. Hem kiralamalar hem satışlar eski konutlarda.
Peki nasıl düşer fiyatlar? Yani burada tabii çeşitli önlem setlerinden bahsediliyor. Arzı artıralım diyenler var. Bazı bölgelerde özellikle yabancının yoğun talep gösterdiği noktalarda daha farklı fiyatlamalara evrilmiş durumda. Neticede şu anda sıfır konut, yani baktığımız zaman hani İstanbul genelinde almak aşırı zorlaştı büyük bir çoğunluk için.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Konut arzının artması lazım İstanbul'da fiyatların düşmesi için ve ithalata dayalı inşaat malzemelerinin üretiminin, yerli üretiminin çok çok artması lazım. Özellikle tuğla, demir çelik sektöründe fiyatların düşmesi lazım inşaat malzeme fiyatlarının. Bu da üreticiye bir kar kazandıracaktır mali açıdan. Kentsel dönüşüme hız verilmesi gerekiyor bunun arzı arttırılması için büyük şehirlerde. Bizim daha önce de söylediğimiz bir önerimiz vardı. Şehir merkezlerinde bulunan sanayi bölgelerinin şehir dışına çıkartılarak, yani şehir dışındaki küçük sanayi kentleri kurarak şehir merkezindeki sanayinin yerine de daha ekolojik yatay mimari konutlar inşa edilmesi, böylece şehirlerdeki konut arzının yükseltilmesi gerekiyor. Aynı zamanda da üreticiye de proje finansman, enflasyon altında proje finansman kredisi sağlanırsa, kentsel dönüşüm hızlanırsa, arz da artarsa fiyatlar düşecektir. Yabancıya konut satışı ile ilgili söylediğiniz soruyla ilgili de şu an seçim endeksi bir durumdayız. Şu an stabil durumda bekliyor yabancıya konut satışı.
Evet, yani bir önlem yok şimdilik en azından. Peki kentsel dönüşüm sürecine değindiniz.
Evet.
Tabii bu çok önemli çünkü yeni arsa bulmak zaten zor. Şehir çeperlerine giderek açılıyoruz ama tabii mevcuttaki konut stoğu da oldukça eski. Dolayısıyla ortalama ömürler yüksek olduğu için de bir şekilde o konutların dönüştürülmesi gerekiyor. Burada tabii finansman çok önemli bir kalem. Yani parayı nereden sağlayacaklar? Çünkü işte genelde tabii hem maliyetler arttı diyoruz, uyuşmazlıklar da bir yandan yaşanıyor ama yarısı bizden kampanyası açıklandı mesela.
Aynen öyle.
Sahaya yansıyor mu?
Yarısı Bizden kampanyası, evet, Sayın Bakan'ın açıkladığı gibi takip ettiğimiz şekilde büyük bir talep var Yarısı Bizden kampanyasına. Ama ondan önce kentsel dönüşümle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Konut ve şehir yasası mesela çıkarılabilir. Bizim önerimizden birisi konut ve şehir yasası çıkarılmalı. Aynı şekilde Kalkınma Bankası'nın desteğiyle bu projeleri, proje finansmanı eksiğinden bahsetmiştiniz. Bu projelerin Kalkınma Bankası desteğiyle sağlanabilir. Özellikle sanayi bölgelerinin ve İstanbul'daki atıl alanların, yani kullanılmayan boş atıl alanların hukuksal sebeplerle hala boş olan, hiç kullanılmayan atıl alanlarında kentsel dönüşüme kazandırılması ve bunların da işte Kalkınma Bankası yoluyla ve proje finansman kredilerinin üreticiye, enflasyon altındaki proje finansman kredilerinin üreticiye verilerek çoğaltılması, hızlı bir şekilde çoğaltılması gerekiyor ki konut arzının arttırılması hem fiyatları düşürecek hem deprem nedeniyle vatandaşlarımız yeni konutlara taşınma süresi hızlanacak.
Şimdi özellikle veriler tarafında tabii biz kontrol ettiğimizde aslında yabancıya satışta bir azalma olduğu da dikkat çekiyor. Bunun sebebi nedir sizce?
Sadece seçim endeksinde bir stabil durum var şu anda yabancı konut satışı ile ilgili. Onun haricinde şu anda bir talep yok. Dediğiniz gibi bir talep yok. Bu seçme endeksinde bir stabil bir durum var şu anda.
Hı hı. Yani önümüzdeki döneme ilişkin tabii özellikle hesaplamalar yapıyorsunuzdur eminim. Yeni konut ihtiyacı ne kadar mesela önümüzdeki dönemde artacak? Hem göç hem de tabii bizde nüfusun artışından ötürü de ciddi bir konut ihtiyacı olacağı tabii söyleniyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde mesela alternatif noktalar var mı?
Evet.
Mesela sanayinin buradan taşınması gündeme getiriliyor sürekli. Çok mümkün mü? Yani organize sanayi bölgelerini başka noktalara almak alınırsa da tabii o bölgelerde işte yeni konutlar yapılması. Ya bu tabii uzun vadeli bir süreç aslında ama yani nasıl bir şehir planlaması yapılmalı?
Uzun vadeli. Evet. Ya dikey mimari kesinlikle olmamalı bir kere. Çünkü deprem bölgesi İstanbul. İstanbul'un biliyorsunuz kuzey tarafı, yani Kuzey İstanbul dediğimiz bölge, orası daha sarı bölge, yani güneye nazaran, yani sahil şeridine Bakırköy, Kadıköy sahil şeridine nazaran Kuzey İstanbul daha sarı bölge mesela deprem haritasında. Zaten insanlar da vatandaşlar da o taraflara doğru bir müstakil bir kayış var o taraflara göre. Müstakil ev alma.
Özellikle ilçeler olarak aktarır mısınız? Şimdi o bölgeleri tabii bilmeyenler de olabilir.
Sarı bölge dediğiniz yerleri yani.
Yani şöyle söyleyeyim, yeni havalimanının olduğu hattan 3. köprünün olduğu hatta kadar, ya Ömerli'den öyle söyleyeyim, Anadolu yakasından yeni havalimanı olduğu hatta kadar olan bölge sarı bölgeler diye adlandırıyoruz biz.
Hı hı.
O taraflara kadar bir yatırımcının özellikle elindeki bazı portföyleri nakde çevirip, bazı portföyleri küçük yatırımcıların bazı portföyleri nakde çevirip müstakile kaydını görüyoruz piyasada şu anda. Ama dediğim gibi, sizin dediğiniz gibi uzun vadeli bir planlaması gereken bir proje bu, kentsel dönüşüm. Ama ne kadar çok hızlanırsa bu ancak devlet eliyle, Kalkınma Bankası desteğiyle ve iyi bir yasalaşmayla mümkün ancak.
Yani burada tabii ciddi bir şehir planlamasından bahsediyoruz. Neticede çarpık kentleşmenin yoğun olduğu bölgeler de var. Özellikle belli başlı alanlar için mesela bir öneriniz olur mu? Yani biliyorsunuz işte böyle çok hem eski hem de çarpık kentleşmenin yaşandığı, üst üste binalar, bitişik nizamda binalar olan bölgeler var ciddi anlamda. Yani geçmişte kentsel dönüşüm açıklanınca çünkü özellikle bir takım bölgelerde biliyorsunuz ciddi anlamda işte konutların değiştiğini gördük. Bir hani planlama çerçevesinde olabiliyor neticede. Var mı böyle bölgeler öneriniz?
Yani her bölge, İstanbul'un her bölgesinde eski yapı stoğu çok var. Yani hangisini söylesek şimdi ilçe ilçesi de söylesem.
Hı hı.
Yani Beşiktaş ilçesinde oturuyorum mesela, Beşiktaş ilçesinde var, Kadıköy ilçesinde var, Sarıyer ilçesinde var. Yani eski yapı stoğunun olmadığı ilçe yok gibi hemen hemen. Zaten şu anda biz piyasada yeni daire talebi oluyor ama bir şekilde bulamıyoruz. Kimi yerlerde, kimi bölgelerde yeni stok dairede bulmakta çok zorlanıyoruz. Yatırımcı satın almak ya da kiralamak istiyor. Ama hızlı bir şekilde, ne kadar hızlı bir şekilde devlet bu şekilde Kalkınma Bankası aracılığıyla dediğim gibi uzun vadeli stratejiler üreterek bu işi yaparsa hem vatandaşlarımız için hem arzın çoğalması için bu elzem teşkil edecek.
Hı hı. Şimdi özellikle yönetmelik olarak da soracağım. Yani mimari anlamda bazı olması gereken işte neticede yazılı biliyorsunuz bir takım kurallar var.
Evet.
Mesela işte otopark zorunluluğu. Nedir oradaki mesela olması gereken zorunlu unsurlar ve buna ekleyecekleriniz var mı? Öte yandan bir de şöyle hadiseler de yaşanıyor. Ben bunu son dönemde kendim de yaşadım. Başkalarından da mesela duyuyorum. Binanın kapalı otoparkı var ama otoparka giriş yok. Yani yanlış inşa edilmiş. Bunun telafisi mümkün değil.
Aynen öyle.
Yani o eve güvenip nasıl alacaksınız o ayrı bir konu.
Aynen öyle.
Aslında kapalı otoparklı diye yapılmış ama kapalı otoparkı yok. Mesela bunlar nedir yani nasıl bir süreç işlenebilir orada?
Bir kere mimari açıdan bizim çok güzel mimari binalar inşa etmemiz gerekiyor. Bu hem satışın volümünü de arttırıyor hem insanlarımızın Motivasyonunu da arttırıyor, yaşam motivasyonunu da arttırıyor. Şu anda sizin dediğiniz konu ben çok karşılaştım. Yanlış inşa edildiğinden dolayı mimari açıdan otopark kullanımını belediye yasaklamış. Otoparkı kullandırtmıyor. Onun kullanılması için belli bir mimari çalışma yapılması lazım. Konut üzerinde, bina üzerinde. Onun için mesela vatandaştan bir para talep ediyorlar tabii bu mimari açıdan değişmesi için ama hani bunu bazı yerlerde görüyoruz, gerçekleşiyor, bazı yerlerde gerçekleşmiyor. Özellikle vatandaşlarımızdan yeni konut alacaklarsa ya da kiralayacaklarsa bir teknik rapor almalarını önemli öneririm. Yani yeni bir binaya gireceklerse ya da kiralayacaklarsa ya da satın alacaklarsa.
Evet, yani tabii teknik raporda da çok teknik detaylar olunca anlamak çok mümkün olmuyor ama tabii temel genel geçer şeylere tabii bakılması da şart dediğiniz gibi. Öte yandan kiracılar tarafında da biliyorsunuz %25 sınırı zam oranında özellikle %25 bandı korundu. Temmuz'a kadar da süre uzatıldı daha doğrusu. Ne kadar bir süre uzatılacak o da henüz belli değil aslında. Şimdi çok fazla ev sahibiyle biliyorsunuz sorun yaşayan kiracı var. Bir anda işte böyle Almanya'daki abisi dönüyor, <laughs> ne bileyim kendisi oturacağı tutuyor <laughs> vesaire.
Evet.
Maalesef yani böyle bir ortam, enflasyonist ortam. Ne dersiniz yani nasıl çözülecek bu süreç?
Bildiğim kadarıyla hani teknik kanun olarak bildiğim kadarıyla 5 yıla kadar mal sahibinin kiracıyı çıkarma gibi bir hani kirasını ödediği takdirde hani %25'i ödediği takdirde ondan sonra %25 düzelir, başka bir oran gelir ama tefettüfe bölü 2 normalde biliyorsunuz kiralamalar ama %25 ödediği takdirde 5 yıla kadar çıkarma gibi bir durum söz konusu değil diye biliyorum.
Evet.
Yani kesinlikle değil. Orada kalabilirler. Mahkeme süreçleri kiracı lehine karar verecektir.
Yani bu hani etik mi ya da ne diyeyim mesela ev sahibi açısından bakıldığında şöyle tezler var. Yani savunuyorlar kendilerini, diyorlar ki tek evim ve ben bununla geçiniyorum. Her şeyin oranı %50 artıyor ya da yeniden değerleme oranı da artıyor. Neyse artık işte son rakamları tam olarak şimdi telaffuz edemeyeceğim ama işte ev kiraları şu anda %25'e sınırlandırıldı. Kiracı da mesela diyor ki çok fazla uygulanmıyor. Böyle şeyler de duyuluyor. Çünkü bir şekilde hani mahkeme yoluyla tahliye edilemese bile bir rahatsızlık oluşuyor. Yani ev sahibiyle bir gerginlik, aynı binada oturuyorsa filan neticede yüz yüze bakılıyor.
Evet.
Hani böyle sorunlar duyuyoruz çok fazla.
Doğru diyorsunuz. Ben de aynı şekilde bu piyasada bu sorunu çok
Uygulanıyor mu sizce? Yani sahaya yansıyor mu bu %25 sınırı?
tabii ki yansıyor. Yani %25 yine iyi bir oran. Yani boş stoklar, yeni daire boş stoklarında geçen yılın Mayıs ayına göre %120 bir artış var kiralamalarda.
Yani içeride olan kiracılar şanslı. Yani %25'i tutan kiracılar şanslı şu anda. Yani dışarı çıksalar, kiralayacak dairelere baksalar, aynı daireye baksalar, özellikle yeni dairelerde dediğim gibi %120'lik bir artış var geçen yıl Mayıs ayına göre.
Evet.
Depremin de buna çok etkisi oldu yalnız, bu artış, yeni binalara kaçış depremin de çok büyük etkisi oldu.
Peki.
Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Kentsel dönüşümde gerekli inşaat malzemelerinin kullanılması, halkımızın daha rahat etmesi, daha konfor içinde yaşaması için CE belgeli üreticilerin CE belgeli inşaat malzemelerinin kullanması çok önemli.
Peki.
Yani bunun geliştirilmesi için ve zorunlu hale getirilmesi için devletin üreticiye bir şekilde direktif vermesi, yani bir zorunlu hale getirilmesi lazım ki daha sağlam binalarda daha konforlu yaşasın insanlar.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Rica ederim.
Ve programı kapamadan önce bir haberi de ekrana getirelim. Dünya Altın Konseyi'nin bu rakamları, öncelikle onu söyleyeyim. Türkiye'nin külçe ve sikke altın tarafında yaptığı yatırımlar ilk kez 50 tona ulaştı. Dünyadaki yatırım, yani küresel talep 302 ton. Ekrana getirelim ve kapatalım. Hoşçakalın.
Dünya Altın Konseyi'nin verileri Türkiye'nin altın talebindeki rekor artışı gözler önüne serdi. Konseyin yılın ilk çeyreğinde yönelik hazırladığı talep raporuna göre Türkiye'nin külçe ve sikke formunda altın yatırımı yılın ilk çeyreğinde 50 tonla rekor seviyeye ulaştı. Bir önceki çeyreğe göre ise altın talebinde %32'lik artış izlendi. Toplamda talebin 3 milyar dolara ulaştığı görüldü. Konseyin değerlendirmelerine göre Türkiye'de tasarruf sahipleri enflasyonun devam etmesi nedeniyle altında güvenli liman alımları yaptı. Altın talebinde küresel tabloya bakınca Türkiye'nin geldiği seviyede dikkat çekti. Konseyin verilerine göre aynı dönemde küresel olarak külçe ve sikke formundaki talep 302 ton oldu. Böylelikle Türkiye'nin ilk çeyrekte küresel talebin 6'da birini tek başına aldığı görüldü.